Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı ve iki tane halka arza onay çıktığını görmekteyiz. İlk halka arzımıza baktığımız zaman ONCOSEM Onkolojik Sistemler Sanayi ve Ticaret A Ş mevcut sermayesi on dokuz milyon dokuz yüz bin, yeni sermayesi bedelli sermaye artırımıyla birlikte yirmi üç milyon sekiz yüz elli bin, bedelli sermaye artırımı üç milyon dokuz yüz elli bin yapmışlar. Mevcut pay satışı iki milyon olarak gözükmekte. Toplamda beş milyon dokuz yüz elli bin lotluk bir pay satışı, satış fiyatı ise on yedi nokta elli T L, bilginiz olsun. İkinci halka arzımız E Y G Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, mevcut sermayesi altmış altı milyon. E, bedelli sermaye artırımıyla ulaşacakları yeni sermayeleri seksen iki milyon beş yüz bin, bedelli sermaye artırımı on altı milyon beş yüz bin, mevcut pay satışı sekiz milyon yedi yüz elli bin olarak gözükmekte. Toplamda yirmi dört milyon yedi yüz elli binlik bir pay satışı var. Satış fiyatı ise on dört yirmi üç olarak gözükmekte. Ee, bilginiz olsun. Ayrıca arkadaşlar ONCOSM Onkolojik Sistemler Sanayi ve Ticaret'te E Y G Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın e, dağıtımları bireysele eşit. E, bu bilgiyi de yan bilgi olarak alın. E, videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.